Antica'nın Koruyucuları, Savaşçı Karıncalar. Antica'nın altındaki tüneller her zamanki gibi canlı ve hareketliydi. Karıncalar yiyecek topluyor, mantar çiftliklerinde çalışıyor ve yuvalarını kışa hazırlıyordu. Ancak tüm bu koşuşturmanın arasında koloninin en cesur ve en komik ekibi olan Savaşçı Karıncalar her zamanki gibi eğlenceli bir gün geçirme peşindeydi. Savaşçı Alisha bu ekibin lideriydi. Zeki, cesur ve neşeli bir karınca olan Alisha aynı zamanda biraz da abartmayı seven biriydi. Ekipteki diğer üyelerden Toto biraz sakar ama oldukça yaratıcıydı. Pico ise ekipteki en hızlı koşan karıncaydı. Lily hem ekibin strateji uzmanı hem de en komik esprileri yapan karıncaydı. Sabah briefingi ve sürpriz görev. Güneşli bir sabah Kraliçe Zara tüm koloniyi topladı ve bir duyuru yaptı. Sevgili karıncalar, bugün tünel karıncaları yeni bir giriş tüneli kazarken tuhaf bir şey fark etmişler. Giriş yakınlarında bir yılan derisi bulmuşlar. Bu yuvalarımıza bir tehdit olabilir. Savaşçı karıncalarımızdan bu durumu incelemelerini istiyorum. Bu duyuru üzerine savaşçı karıncalar hemen harekete geçti. Alisha büyük bir ciddiyetle ekibine döndü. Arkadaşlar, bu bizim için büyük bir görev. Yılan yuvalarımıza zarar verebilir ama korkmayın. Antica'nın en cesur ekibi biziz. Pico şaka yollu, en cesur ekip miyiz yoksa en çok gülen mi diye sordu. Bu soru tüm ekibi kahkahaya boğdu. Lily, biz hem cesuruz hem de komiyiz. Bu bir yetenek diyerek Pico'ya cevap verdi. İki ipuçları. Ekip tünelin girişine gidip araştırmaya başladı. Gerçekten de bir yılan derisi vardı. Toto deriyi incelemek için biraz fazla yaklaşınca bir anda derinin üzerine düştü. Sanırım yılan bana saldırıyor diye bağırarak panikledi. Ama sonra bunun sadece deri olduğunu fark etti ve herkes kahkahalarla gülmeye başladı. Lily büyüteciyle çevreyi incelerken toprakta sürünme izleri buldu. Sanırım yılan bu izleri bırakmış. İzleri takip edersek yuvasını bulabiliriz dedi. Alisha hemen plan yaptı. Tamam, izleri takip edeceğiz ama sessiz olmalıyız. Hepimiz yılanın kocaman bir ağzı olduğunu biliyoruz, değil mi? Pico gülerek, tabii Alisha ama ya bizi yemeden önce esnerse? Esnerken kaçabiliriz dedi. Bu espri herkesi rahatlatırken ekip izleri takip etmeye başladı. Bir yılan yuvası mı yoksa bir fare yatağı mı? Sürünme izleri onları ormanın kenarına kadar götürdü. Orada küçük bir toprak höyüğü gördüler. Lily höyüğün yanına yaklaşıp fısıldadı. Tamam arkadaşlar, yılanın yuvası burası olabilir. Sessizce yaklaşalım. Toto fısıldayarak bence önce Pico girsin. O en hızlısı dedi. Pico gülerek tabii ama biri beni sırtımdan itmesin, tamam mı diye cevapladı.
Höyüğün içine baktıklarında yuvanın aslında bir fareye ait olduğunu fark ettiler. Küçük bir fare yuvanın içinde uyuyordu. Toto, "Bir yılan bulamadık ama bir fare bulduk. Belki bu fare bize yılanın nerede olduğunu söyleyebilir" dedi. Pico, fareyi rahatsız etmeden geri çekildi. "Bence bu fare tehlikesiz görünüyor. Ama yılan nerede? İzler burada sona eriyor" dedi. "Yılanı bulduk ama tehlike değil." Tam o sırada bir ağacın tepesinden bir tıslama sesi geldi. Herkes yukarıya baktı ve bir yılan gördüler. Ama bu yılan küçük ve oldukça ürkek görünüyordu. Lily durumu analiz etti. "Bu yılan çok küçük. Sanırım sadece yuvasını terk etmiş ve buraya kadar sürüklenmiş." Yılan karıncaları görünce biraz tedirgin oldu. Alisha sakin bir şekilde konuştu. "Arkadaşlar, sanırım bu yılan bize zarar vermek istemiyor. Sadece kendine bir yer arıyor." Ekip hemen Kraliçe Zara'ya haber vermek için geri döndü. Zara, yılanın zararsız olduğunu duyunca rahatladı. "Doğa her canlının kendi yerini bulmasını sağlar" dedi Zara. "Bu yılan kolonimize tehdit değil. Ona zarar vermeden yuvasını bulmasına yardımcı olabiliriz." Dostluk ve anlayışın gücü. Savaşçı karıncalar yılanın koloniden uzağa gitmesini sağladı. Ona zarar vermek yerine doğal alanına yönlendirdiler. Alisha tüm ekibine dönüp, "Bugün Antica'nın sadece cesur değil, aynı zamanda adil koruyucuları olduğumuzu gösterdik" dedi. Lily, "Ve komik, unutmayalım ki Toto bir yılan derisinden bile korktu" diye ekledi. Toto gülerek, "Tamam, tamam, itiraf ediyorum. Ama en azından üzerime düşen görevi yerine getirdim" dedi. Kraliçe Zara, savaşçı karıncaları ödüllendirdi. "Bugün doğayı anlamanın ve zor durumlarda dostane çözümler bulmanın önemini gösterdiniz. Siz Antica'nın gerçek koruyucularısınız" dedi. Kutlama ve kahkaha. O gece kolonide büyük bir kutlama yapıldı. Karıncalar şarkılar söyledi, dans etti ve birbirlerine günün komik anılarını anlattı. Lily, Alisha ve Pico, Toto'yu biraz kızdırarak "Yılan derisi kahramanımız" diye ona takıldılar. Ancak Toto bu şakaları gülerek karşıladı. "Bir gün yılan görürsem en cesurca davranan karınca olacağım. Tabii onun esnemesini bekleyerek" dedi ve herkes kahkahalarla güldü. Dersler ve doğanın dengesi. Bu macera Antika'daki karıncalara bir kez daha doğanın gücünü ve dengeli bir yaklaşımın önemini öğretti. Her canlı doğanın bir parçasıydı ve yardımlaşma, cesaret ve anlayışla herkes uyum içinde yaşayabilirdi. Ve böylece Antica'nın koruyucuları olan savaşçı karıncalar neşeli ve öğretici bir macerayı daha başarıyla tamamladı.